Arkadaşlar T Y T Full Hızlı Tekrara Aydın Yayınlarından aldığım sorularla başlıyoruz. Kimya Bilimi birinci bölüm Kimya Bilimi sorularıyla birlikteyiz. Birinci soruda atomal yapılı elementler sembolle gösterilirken moleküler yapılı elementler ve bileşikler formüllerle gösterilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir sembol ya da formülle gösterilmez? Atomal yapılı elementler, örneğin sodyum arkadaşlar sembolle gösterilir. Demir sembolle gösterilir. Moleküler yapılı elementler O iki, H iki, N iki gibi bunlar formülle gösterilir ve bileşikler de formülle gösterilir. Karbon monoksit gibi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir sembol ya da formülle gösterilmez? A şıkkı nikel sembolle gösterilir. Antimon e, S B sembolle gösterilir. Çelik arkadaşlar, çelik metallerin oluşturduğu homojen karışımdır. Dolayısıyla bir karışım olduğu için sembolle gösterilmez. Karışımlar sembolle gösterilmez veya formülle gösterilmez. E, saf maddeler sembol ve formülle gösterilir. Elementler sembollerle, bileşikler de formüllerle gösterilir. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Su formülle gösterilir. H iki O. Yemek tuzu sodyum klorür formülle gösterilir. N A C L. İkinci sorumuzda tek cins atom veya molekül içeren hal değişimi dışında homojen olan maddelere saf madde denir. Buna göre yukarıdakilerden hangileri saf maddedir? Hava, azot, oksijen ve e, soy gazların e, oluşturduğu bir karışımdır arkadaşlar. Argon e, soy gazların oluşturduğu bir karışımdır. E, evet, saf maddedir. Saf madde arıyoruz. Dolayısıyla saf madde değildir. Çelik, biraz önce de bahsettik. Metallerin oluşturduğu homojen karışımlardır çelik. E, demirle nikel karışımı gibi, e, demirle bor karışımı gibi e, çelik oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bir karışımdır. E, grafit karbon elementlerinden oluşan karbonun bir allotropudur. Elementten oluştuğu için e, saf maddedir. Kolonya e, alkolle suyun karışımıdır. seksen derecelik kolonyada yüzde seksen alkol var demektir. yetmiş derecelik kolonyada yüzde yetmiş alkol var demektir. Bir karışımdır. Şeker ise formülü C altı H on iki O altı olan bir kovalent yapılı bileşiktir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız üç ve beş D şıkkı olur. Üçüncü soruda yukarıdaki adları ve görselleri verilen laboratuvar malzemelerinin ad, görsel eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Büret C şıkkına gider arkadaşlar. Erlen A şıkkına gider ve Beher de B şıkkına gider. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.
Dördüncü soruda yukarıdaki güvenlik işaretleriyle aşağıdaki tehlikelerden hangisine dikkat edilmesi istenmemiştir? Yakıcı kimyasal madde, ateşin ortasında büyük bir O harfi varsa arkadaşlar şurada olduğu gibi yakıcı madde demektir. O O harfi olmasaydı yanıcı madde demek olacaktı. Dolayısıyla bundan bahsedilmiş. Isıtıcılara dikkat edin. El alttan ısı geliyor. Isıtıcılara dikkat etmemiz gerektiği uyarısı var burada. Koruyucu gözlük kullanın. Kafada bir gözlükler var. Dolayısıyla koruyucu gözlük kullanması gerekiyor. Radyoaktif madde işareti de e, ilk işaretimiz. Çevreye zararlı madde, e, ölü balıklar, kuru ağaçlar şeklindeydi hatırlarsanız. Dolayısıyla bu işaret yukarıdaki görsellerde yok. Doğru cevabımız E şıkkı olur. Beşinci soruda en az iki tür atomdan oluşan saf maddelere bileşik denir. Yani sodyum klorür, yani H iki O gibi. Buna göre aşağıdaki verilen maddelerden hangileri bileşiktir? Oksijen bir elementtir arkadaşlar. Oksijen atomu veya oksijen gazı şeklinde bulunur. Sofra tuzu, sodyum klorür bir bileşiktir. Hangisi bir bileşiktir diye sorduğuna göre B şıkkı. Bronz, bronz bir karışımdır arkadaşlar. Metallerin oluşturduğu karışımlardan birisidir. Hava, azot, oksijen ve soy gazların oluşturduğu bir karışımdır. Çinko ise bir elementtir arkadaşlar. Altıncı sorumuzda aşağıdaki görselleri verilen laboratuvar malzemelerinden hangisinin adı yanlış verilmiştir? A şıkkı beher doğru verilmiş. Beher doğru verilmiş. B şıkkı kroze porselen e, kaplar e, biraz da şeye benzer, kahve fincanına benzer. Doğrudur. E, deney tüpleri doğru verilmiş arkadaşlar. Termometre doğru verilmiş. Burada ise pipet olması gerekiyor. Büret değil, büret titrasyonda kullandığımız aletin adı. Damlalık şeklinde olan kısım ise pipet olması gerekiyordu. E şıkkı yanlıştır. Yedinci soruda X sabit basınçta belirli kaynama noktası olan bir sıvıdır. X'in belirli bir kaynama noktası varsa X saf maddedir arkadaşlar. Saf maddelerin belirli erime ve kaynama noktaları vardır. X saf maddedir. Ee, onu bir kenara not alıyorum. X saf madde yani element ve bileşik olabilir. Y aynı cins atomlardan oluşan bir katıdır. Aynı cins atomlardan oluştuğuna göre Y'nin bir element olması gerekiyor. Aynı cins atomlardan oluşan bir katıdır. E, metal olması gerekiyor. Metaller aynı cins atomlardan oluşan katılardır. Oda sıcaklığında katı haldedirler. Civa sadece sıvı halde bulunur.
Z ise aynı cins molekül, farklı cins atomlardan oluşan bir gazdır. O zaman Z ise arkadaşlar karbon monoksit, karbondioksit gibi farklı cins atomlardan oluşan, aynı cins moleküllerden oluşan bir gaz olacak. O zaman Z bir bileşik olması gerekiyor. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Yazdığım bu öncüllere göre arkadaşlar birinci öncülümüz doğrudur. X element, X saf maddedir. Saf maddeler elementler ve bileşikler olmak üzere ikiye ayrılır. Onun için X'e element dersek kesinlikle doğrudur ifadesi yanlış olur. X bileşik, bileşik de olabilir, element de olabilir. Buradan kaybediyor arkadaşlar yine üçüncü öncülümüz. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Sekizinci soruda X maddesi fiziksel ve kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılmamaktadır. O zaman X maddesi arkadaşlar element olması gerekiyor. Kalsiyum ve demir gibi. Şekerli su bir karışımdır. Fiziksel yollarla bileşenlerine ayrılır. Buzlu su bir bileşiktir. Her ikisinin de formülü H iki O'dur. Dolayısıyla kimyasal yöntemlerle hidrojen ve oksijene ayrılır. Alkol ise arkadaşlar bir bileşiktir. C iki H beş O H. Bu da bileşenlerine ayrılmak isteniyorsa kimyasal yöntem kullanılmalıdır. Y maddesi, Y maddesini oluşturan elementler sabit kütle oranında birleşmiştir. Sabit kütle oranında birleştiklerine göre Y maddemizin bileşik olması gerekiyor. Dolayısıyla karbondioksit, amonyak ve karbon monoksit olabilir. Kobalt bir elementtir. Çelik ise metallerin oluşturduğu bir karışımdır. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız E şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuzda Aristo'ya göre tüm maddeleri oluşturan dört temel elementin ilkeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Su, hava, ıslak olması gerekiyor arkadaşlar. Su, hava, su, hava, ıslak olması gerekiyor. Hava, ateş, sıcak. Hava, ateş, sıcak. Ateş, toprak, ateş, toprak, ateş, toprak kuru olması gerekiyor. Ateş ve topraktan dolayı toprak, su ise soğuk olması gerekiyor. Buna göre arkadaşlar şıklardan B şıkkı doğru cevabımızdır. onuncu sorumuzda aşağıdaki özelliklerden hangisi sodyum elementinin kimyasal özelliğidir? Sodyum elementi bir A grubu metalidir arkadaşlar. Sodyum elementi formülü N A'dır. Su ile etkileşerek sodyum elementi bir A grubu metallerinin genel özelliğidir. Su ile reaksiyona girerek bazları oluştururlar. Bazları oluştururken de hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Kimyasal bir değişim olmuş oldu. Dolayısıyla sodyum elementinin kimyasal özelliği ile alakalı oldu bu. A şıkkı sorunun doğru cevabıdır.
Oda koşullarında katı halde bulunması sodyum elementinin kimyasal özelliğiyle alakalı değil, e, metalik bağ içermesiyle alakalıdır. E, metalik bağ güçlü etkileşimlerdendir ve e, metal atomları oda sıcaklığında civa hariç katı halde bulunurlar. Katı ve sıvı halde elektrik akımını iletmesi yine metalik bağdan kaynaklanır. Metallerin değerlik elektronları serbest hareket ettikleri için bir elektron denizi oluşur. Bu elektron denizindeki hareketlilik elektron akımı iletkenliğine neden olur. Onun için bu da e, kimyasal özellikle alakalı değildir. Gümüşümsü renk ise, gümüşümsü beyaz renk ise yine e, fiziksel özellikle alakalıdır. Yumuşak ve kaygan bir metal olması da fiziksel özelliklerle alakalıdır. on birinci sorumuzda kalsiyum insanda kemik ve diş yapımında kanın pıhtılaşmasında görev alır. Magnezyum vücutta enerji biriktiren faaliyetlerde ve enerji dönüşümlerinde kullanılan mineraldir. Demir kan, kas ve enzim yapımında görev alır. Hemoglobinin merkez atomudur. Potasyum vücudun iyon dengesini ve kandaki glikoz seviyesini dengelemede görev alır. Özlem Hanım son zamanlarda diş minesinde incelme, kemik ve kas ağrıları, unutkanlık, yorgunluk gibi şikayetleri arttığı için doktora gitmiştir. Özlem Hanım'dan alınan kan örneği incelenerek aşağıdaki grafik elde edilmiştir. Evet, grafiği şöyle bir gözden geçirdik. Buna göre arkadaşlar Özlem Hanım için yargılarından hangileri söylenebilir? Yorgunluk hissini potasyum ve magnezyum eksikliğinden dolayı yaşamaktadır. Oysa ki gördüğünüz gibi Özlem Hanım'da tahlil sonuçlarına göre potasyum eksikliği yok. Bünyesinde bulunan potasyum miktarı yeterli. Dolayısıyla bu e, yorgunluk hissine neden olmaz. Çünkü yeteri kadar potasyuma sahiptir Özlem Hanım. Birinci öncül yanlıştır. Kemik ağrıları ve diş minesindeki incelme kalsiyum eksikliğinden kaynaklanır. Kalsiyum evet Özlem Hanım'ın tahlillerine göre eksik ve kalsiyum eksikliği de insanda kemik ve diş yapımında kanın pıhtılaşmasında görev aldığı için diş minesindeki incelmeye neden olacaktır. Demir eksikliği nedeniyle zamanla kansızlık sorunu yaşayabilir. Demir metali de yine Özlem Hanım'da tahlil neticesinde eksik çıkmış. Kan, kas, enzim yapımında görev alır. Hemoglobinin merkez atomudur. Dolayısıyla e, kanda, kan yapımında görev aldığı için zamanla kansızlık sorunu yaşayabilecektir. Üçüncü öncül de doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkı olur. on ikinci sorumuzda kimya bilimi aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilenmez? Tekstil alanındaki boyama işlemleriyle kimya bilimi ilgilenir. Gübre, e, kimya biliminin ilgi alanı, ilaç kimya biliminin ilgi alanı iken ahşap işlemeler kimya biliminin ilgi alanıdır. Kaldıraçlar ise fizikle alakalı bir e, alandır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olur.
on üçüncü soruda aşağıdaki element sembollerinden hangisinin adı karşısında yanlış verilmiştir? F E demir doğru. A G gümüş doğru. A U altın, C R krom olması gerek gerekiyor. K potasyum doğru. D şıkkı yanlış verilmiştir. on dördüncü sorumuzda yukarıdaki özelliklerden hangileri saf maddeler için ortaktır? Saf maddeler elementler ve bileşikler olmak üzere ikiye ayrılır. Tek cins atom içerirler ifadesi ortak değildir. Tek cins atom, tek cins molekül, bileşikler tek cins molekül içerirler. Elementler tek cins atom içerirler. Belirli ayırt edici özelliklerin olması, saf maddelerin belirli ayırt edici özellikleri vardır. Bu her ikisi için de ortaktır. En küçük birimleri molekül olanlar kovalent yapılı bileşiklerdir. Elementlerin en küçük birimi ise atomdur. İyonik yapılı bileşikler ise iyon birimlerinden oluşmaktadır. Bu ifade de yine ortak değildir. Doğru cevabımız B şıkkı olur. on beşinci sorumuzda aşağıdaki özelliklerden hangisi bileşiklere ait değildir? Bileşikler ve karışım, bileşikler ve elementler homojendirler, saf maddedirler. Saf maddeler de homojendir. Saf maddelerin belirli erime ve kaynama noktaları vardır. Bileşiklerde saf madde olduğu için onlara ait bir özelliktir. Kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrılabilirler. Bileşiklerin özelliklerinden bileşikler kendisini oluşturan yapı taşlarına kimyasal yöntemlerle ayrılırlar. Aynı cins atomlardan oluşur ifadesi yanlıştır. Bileşikler aynı cins moleküllerden, aynı cins e, iyon e, birimlerinden oluşurlar. Dolayısıyla D şıkkı sorumuzun doğru cevabı olur. Oda sıcaklığında katı, sıvı, gaz halinde bulunabilirler bileşikler. on altıncı sorumuzda formülleri verilen maddeler adlandırıldığında aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır? Hidroklorik asit tuz ruhu olarak halk arasında bilinir arkadaşlar. Kalsiyum karbonat kireç taşı olarak bilinir halk arasında. H iki S O dört zaç yağı olarak bilinir. Zaç yağı ve C H üç C O H ise sirke asiti olarak bilinir. Dolayısıyla kezzap bunlar arasında yer almamakta. Kezzabın formülü ise nitrik asit H N O üçtür. on yedinci sorumuzda Sinan bir tekstil fabrikasında kimyasal ağartma yapan işçilerden biridir. Fabrikada üretilen kot pantolon, etek ve benzeri gibi malzemeleri kimyasal çözeltilerle bir işlemden geçirerek Belirli bölgelerin ağartılmasını sağlar. Sinan bir süre sonra rahatsızlanır ve hastaneye kaldırılır. Solunum yolları ve akciğerinde kullanılan kimyasallardan dolayı önemli bir sağ-, sağlık sorunu oluşmuştur. Buna göre yukarıdaki metinden yararlanılarak verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Kimyasal maddelerle yapılan çalışmalarda tam güvenlik önlemleri alınmalıdır. Sinan bundan dolayı rahatsızlanmış, tam güvenlik önlemleri alınmadığı için. Kimyasallar canlı vücudunda önemli hasarlara ve hastalıklara neden olabilir sonucuna ulaşılır arkadaşlar. Sinan hastalandı nitekim. Sanayi ve endüstride mümkün olduğunca insan sağlığına zararı olan, az olan, zararı az olan kimyasallar tercih edilmelidir sonucuna da ulaşılır. Doğru cevabımız A şıkkı olur. on sekizinci sorumuzda moleküler yapıya sahip saf bir maddenin katı ve sıvı halleri bir A T M basınçta iki T derecede dengededir. Saf bir maddeymiş arkadaşlar maddemiz. bir A T M basınçta iki T santigrat derecede katı ve sıvı halleri denge halinde bulunuyormuş. Katı ve sıvı halleri denge halinde bulunduğuna göre o zaman iki T santigrat derece bu madde için erime noktası demektir arkadaşlar. Yoksa tamamen katı erimesi gerekiyordu. Erime noktasından yüksek bir sıcaklık olsaydı dengede kaldıklarına göre iki T santigrat derece erime noktasıdır. Normal erime sıcaklığı iki T santigrat derecedir ifadesi kesinlikle doğrudur. Homojen bir karışım derken zaten saf madde karışım değildir. Birinci öncül yanlıştır. Moleküler yapıya sahip saf bir maddenin katı ve sıvı halleri bir A T M'de bileşiktir. E, kesinlikle doğrudur diyor. Saf madde element de olabilir bu. E, dolayısıyla arkadaşlar bu da yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkı olur. on dokuzuncu sorumuzda etil alkolün bir karışım olmadığı sonucuna aşağıdaki verilen bilgilerin hangisinden ulaşılabilir? Etil alkolümüzün kimyasal formülü C iki H beş O H, bir karışım olmadığı sonucuna ulaşmak istiyoruz. Su ile karışabilmesi, su ile karışabilmesi, diğer bileşiklerin hepsi de su ile karışabilir. E, karışımlar da su ile karışabilir. Dolayısıyla buradan sonuç çıkaramayız. Uçucu olması, karışımlar uçucu olabilir. Mesela alkol, kolonya uçucudur. Bir alkol su karışımıdır. Buradan da sonuca ulaşam- ulaşamayız. Yanabilmesi, kolonya yine aynı şekilde aynı örneği verebilirim. Yanabilir. Yanabildiği için bir karışımdır kolonyada. Buradan da olmadı. Sabit koşullarda belirli ayırt edici özelliklerin olması. Evet arkadaşlar, karışımların Sabit koşullarda belirli ayırt edici özellikleri vardır ve bize de etil alkol ile alakalı bir bilgi sorulmuş. Sanki bu evet e, karışım değil, bunun bir bileşik olduğunu bize özetliyor. Birden fazla element içermesi, karışımlarda birden fazla element içerebilir. Hep aynı örneği vermiş oldum ama mesela gördüğünüz gibi kolonya, etil alkol, su karışımı bunda birden fazla element içeriyor yapısında. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkı olur. yirminci soruda Ali Bey ailesinin sağlıklı beslenmesini istediği için hangi gıdaların ne tür faydaları olduğunu araştırarak bazı sebze ve meyveleri bahçesinde yetiştirmek istemektedir. Bu nedenle bir uzmandan yardım alarak toprağının yetiştirmek istediği bitkiler için uygun olup olmadığını analiz ettirir. Gerekli gübre ve zirai ilaç takviyelerini yapmadan önce bunların çevreye ve gıda ile taşınarak canlıya verebileceği zararları araştırır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ali Bey'in bu süreçte faydalandığı kimyanın alt alanlarından biri değildir? Gıda kimyasından yararlanmış. Analitik kimyadan da yararlanmıştır. Çünkü gerekli analizleri, kalitatif, kantitatif analizleri toprağında yaptıracak. Yine canlı organizmaya bunların yararı zararını araştırdığı için biyokimyadan yararlanmıştır. Bunların çevreye olan, toprağa ve havaya olan etkilerini, çevreye olan etkilerini de araştıracak. Çevre kimyasından da yararlanmıştır. Ama elektrokimyadan yararlanmamıştır. Elektrokimya elektrik enerjisini kimyasal enerjiye, kimyasal enerjiyi elektrik enerjiye dönüştüren sistemleri inceleyen kimyanın alt bilim dalıdır. Yani pilleri inceler. Dolayısıyla elektroliz olayını inceler, kaplamacılığı inceler. Dolayısıyla tarımda kullanılmaz. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. yirmi birinci ve son sorumuzda X ve Y maddeleri yukarıdaki gibi tepkimeye girerek Z maddesini oluşturuyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? X ve Y maddeleri yukarıdaki gibi tepkimeye girerek Z maddesini oluşturuyor. X ve Y maddesi elementtir. Evet, iki element bir araya gelerek bir bileşiği oluşturabilirler. Örneğin hidrojenle oksijen bir araya gelerek suyu oluşturabilirler. Kesinlikle doğru olanı arıyoruz. Bunlar element de olmayabilir. Karbon monoksitle oksijen bir araya gelerek karbondioksiti oluşturabilirler. Z maddesi karışımdır. Yani karışımdır, bileşik de olabilir. Zaten doğru değil. X maddesi elementtir. X maddesi element olabilir. X maddesi bileşik de olabilir. Şurada karbon monoksit örneğinde olduğu gibi. X ve Y'nin kütleleri toplamı Z'nin kütlesine eşittir. Burada arkadaşlar tepkimeye girerek diyor, kimyasal bir olay. Dolayısıyla kimyasal olaylarda kütle korunur. Kütle hiçbir zaman değişmez. E, kütlenin korunumu kanunu onun için de arkadaşlar kesinlikle doğrudur. Molekül sayısı korunmuştur.
E, molekül sayısı korunmuş veya korunmamış olabilir. Çünkü molekül sayısından bahsediyor. Şurada da hemen zaten örnek var. Şurada katsayı bir bölü iki olacak. bir buçuk molekül reaksiyona girerken bir molekül açığa çıkmış. Molekül sayısı korunmamış. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Arkadaşlar Aydın Yayınları'nın bu tarama testleriyle hızlı bir şekilde T Y T konularının tamamını tekrar edeceğiz. Ee, yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.